Başladı.
Yıkan bakalım. Yıkan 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 yıkan. Bici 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 bici. <laughs> Yıkan yıkan yıkan. Çıldır çıldır çıldır. <laughs>
Anne camın gitti.
Gitsin.
<laughs>
Dıştan yağmur hallettiydi zaten.
Oh. Oh ne güzel yıkanıyor bu kuş. Oh.
Benim kuşuma da sık.
Lan sıktık, daha ne kadar sıktık ona da.
Sıktı zaman. Sıktı zaman.
Hiç alttan sıkmıyor.
Onun da hoşuna gitti.
Oh.
Aa.
Hadi.
Yazın sana vantilatör vazifesi yaptırmak lazım.
Oh ne güzel yıkandı, ne güzel ne güzel. Al bakalım. Ayaklarına da, ayaklarına da. Gel, gel. Gel böyle.
Elini ver Segi.
Götüne de.
Oh, götüne de mi? <laughs>
Ne olmuş da yanmış bu böyle? Bu kadar sevmezdi.
Ay, banyo. Hakikaten.
Abim de sıkıyor da sıkıyor. Sevince.
Ee,
Yıkansın iyice. Tamam, yeter bu kadar.
Yolculuk.